4 milyon dolar.
İyi para bu arada.
Sağa yakın bir haberin olsun.
Onun bir sürü kanalı var.
Ananı sikim vuramadım. Diğeri site, diğeri site.
Ee,
81 vurmuşum da misterik onu ya. <laughs> Bak adam gitti BM yaptı.
Kendi takım arkadaşına. <laughs> Connector flash atsana.
Flash'ım yok.
Güzel haber. O zaman ben pikledim direkt.
Nice. Pop'tan oynuyorum. Diğeri pop. 37. Helal. Onun silahı daha pahalı.
<laughs> Bu daha fazla vurmuyor mu?
Hayır, onunki daha hızlı be. At bana at. Şey at. Heh, onu at bana. Sen kere çek.
Connector flash atarım.
Okey.
Hazır mısın?
At.
Attım. Atamadım. Yanlış attık amına koyayım. Atamadım, atamadım, <laughs> atamadım.
Amını sikim senin.
Göremiyorum ki, çok karanlık ekran amına koyayım. Göremiyorum ki kanka, çok karanlık lan harita. Bu nasıl harita? Yapacağınız haritayı sokayım. Adamın şeyi gözükmüyor, skin'i gözükmüyor.
Bu arada çok iyiydi vaktinde. Hala da iyi ama bakayım.
Kanka harita iyi, kötü bir şey demiyorum.
Parlaklığın full değil mi? Bir baksana eksek yazınca parlaklık genelde.
%130, %130'a çektim. Pikledi. Helal. Arka. Yok.
Amını siktiğim. Bunlar niye full pushluyor?
Bunların duracağı yok kanka.
Okey, ben bir kere şöyle bunu analarını siktim şimdi.
Tamam, biz ne yapacağız biliyor musun? Save oynayacağız kanka. Bunlar pushlayacağı için. Ben Scout'la bakacağım şey. Sen drop'a bak yeter.
Koş.
Yok lan, nereye koşacağım oğlum? O gelecek zaten bana. O da birazdan çıkar buradan şimdi.
Bir dakika flash atıyorum.
Bakıyor. Helal. Oğlum burada çok şey aydınlık. Diğer tarafta çok karanlık. Yapacağınız map'i sikeyim. Ben bu map'i bir daha oynamam.
Cobblestone çok kral map. Buna kötü diyen net gay'dir. Ama Hard City map o ayrı konu. Aa, bak burada tabela var.
Yanlışlıkla şey öğrendim amına koyayım. Map'te flash öğrendim. Ya pushluyor bir tanesi. Şöyle flash atacağım yakına gelince adam. Adam solda kanka.
Buna koydum.
Yukarı geldi. Yukarı.
Duydun mu?
Evet.
Biri sağda bekliyor kanka.
Yukarı flash attı. Pikleyecek o.
Nesi var onun ya? Öldü o.
Hangi sağda bekliyor?
Ya sağda ya solda o.
Amına siktiğimiz katı var.
Gene bir drop rush yapalım kanka. Dümdüz koşuyorum ben.
Okey.
Belki koşmamak gerekiyormuş. Bu adam nasıl benden daha hızlı sıkıyor ya? Ay.
Salak amını siktiğim ya. Bu arada o duvara koşarken soldaki duvara sektirip flash içeri atayım mı? AP falan.
Çektim. Şu drop'a flash'ı nasıl kaçırdım ben ya? Şöyle atacaktım amına koyayım. Yukarıya smoke attı, büyük ihtimalle pushlayacak. Ben işte bakıyorum.
Tamam. Biri aşağıda da bir bak görmüyorum.
Smoke attı önümüze. Ben de ileriye smoke attı.
İkisi de sağa koşuyor. Biri arka.
Lan içeride. Ay amına koyayım ya. Of. Oğlum bir çok aydınlık bir çok karanlık. Anasını siktiğimin map'i. Ayırt edemiyorum adamları.
Buraya koşacak da. Ananı sikim AP miydin sen ya?
Benden almıştır. Aşağı düşürmüştür.
İlk gördüğümde vurabilsem vururdum onu. Neyse 4-4. Üçüncü maç 2 win'de devam ediyoruz.
Belki beraberlik, belki kazanırız.
Bunu kaybederiz gibi.
Ben 5-7 sis bombası aldım, drop'a gitsene sen.
Ben drop vuramam da deneyek.
Ne kanka? Koşuyor burası. Yanlış attım. Yanlış attım. Anasını tekeyim böyle oyunun ya. Bir şey hata yapınca amına koyayım her şeyi hatalı yapıyorum. Helal.
Ha, ben siktim rahat. Atilla rage geçirdi.
Kanka. Ya oğlum önümde duran smoke'u nasıl kaçırabilirim amına koyayım? Sadece sola çekeceğim ya cross'u. Bu kadar zor olmamalı amına koyayım.
Sen pompalı çek git amına koyayım şeye drop'a.
Şunu yapacağım ya.
İkisi de drop.
Anasını siktiğimin oyununda şunu yapacağım sadece.
İkisi de drop. Drop'un anasını sikeyim ya.
Beni niye gördün ki ya?
Neyse ben biraz sikseler drop gitmem. Yarrak gibi yer amına koyayım. Sen git kümese git, ben sayda gideyim ya da ben kümese gideyim. Tutak amına koyayım öyle.
Kümese git kanka ben. Smoke atıyorum, kapatıyorum. İlk round atamamıştım. Abi çok kötü oynuyorum. Harita beni çok daralttı ya. Oynayış tarzım git değişti amına koyayım.
Harita çok güzel bu arada.
Drop da bu. Net info. CT gelecek. Smoke flash attım CT.
Öyle bu güzel flash.
Gel gel boostlayayım seni. Gel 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 gel.
Beni bulsana, beni bulsana. Yok yok yok, hiç gerek yok bulsa.
Böyle arkana flash attım.
Ananı sikeyim, 96 yedi. Bir canavar.
42 yemiş lan. 5 vuruş. Diğer yemiş. Ya ah amına koyayım ya. Gel şey yapalım. Sen beni boostla o zaman.
Nasıl busluyoruz?
Şurada boost yeri var kanka. Eğileceksin, boostlayacağım, bu kadar. Şurası.
Bus yerini bilmiyorum.
Eğil hızlı.
Şura mı?
Hı hı. Kal kal böyle kal. Drop galiba.
Diğeri pop. Drop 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 zıpladı.
Bakıyorum arkana altına bakıyorum, tam CT bakıyorum.
CT gelmedi diğer taraf.
Drop lan. Hele. O ağaca çıkmak çok avantajlı ya.
Oraya çıkmak da çok avantajlı.
Ne?
Çıkamadığım yere çıkmak da çok avantajlı. Orayı yapanı sikeyim.
Sen beni busladığın yer mi?
Niye bana aldılar ya?
Ya beraberlik için oynayacaklar herhalde. Bunlar diyecek çok smoke'larını, flash'larını harcıyorlar. Smoke'larını, flash'larını harcadıktan sonra gidelim. Şu an ne konuştuklarını duyabiliyorum. Şu an diyorlar ki bunlar bırak diyor, smoke'larını, flash'larını harcasın, spot alsın. Biz flash bir atarız smoke'ları bittikten sonra. Hop oradan deriz oynarız ya da şu anda diyorlar ki iki drop gitsek.
Biz ne yapıyoruz peki? Sen smoke alsana, alamıyor fuck. CT ekonomisini bu yüzden sevmiyorum. İkimiz de el paramız yok.
<laughs> A4 çok pahalı. A1 de gay silahı. Bedeli neyse verdik. Ha, pardon pardon.
La ben niye?
Hocam arka arkaya durdunuz. Arada kaynadın. Ya amını siktiğim.
Bakalım rank up verdi mi?
Bir kilim gitti. Rank up verdin mi? Yok, sana vermedi, bana vermedi.
Yok.
Okey, 3003 yıldız.
3003 lose. Ha siktir. Galiba 3 lose alacağız.
Hmm. 3 maçın 3'ü win. Karşı ranklar ne?
Bakıyorum da.
Hiç göstermedi. Neyse kapadım.
Ben Nova 3'müş.
Böyle.
Bir tanesi bir diğer Nova 1.